Mert Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Talk show'dan çıktınız.
Talk show nasıl geçti?
Aynen. Çok kısa konuşalım.
Süperdi.
Çok bir şey iddia- iddiaları soralım. Geçtiğimiz günlerde de Afra Hanım'ın doğum günüydü, katılmadınız. Aynı zamanda da e, Yalı Çapkını dizisi Altın Kelebek'le ödül aldı. Bunun için de öncelikle tebrik edelim sizi. Siz ona da katılmadınız.
Teşekkürler.
Hastaydınız biliyoruz. Beta virüsüne yakalanmışsınız.
Aynen öyle.
İyileşmişsiniz. Nasılsınız şu an?
İyiyiz iyiyiz, sağ ol.
Katılmamanızın sebebi nedir?
İşte hastaydım bildiğin gibi.
Çok geçmiş olsun. Afra Hanım da zaten gerekli açıklamaları yapmıştı Mert Bey. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ayrılıkla ilgili Mert. İki kelime alalım sonra bitirelim her şeyi.
Ayrılıkla ilgili.
Bu konu burada kapansın.
İhanet olduğu konuşuluyor. Çok kısa neler söylemek istersiniz Mert Bey? Teşekkürler, iyi akşamlar.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir ilk kez açıklama yaptı arkadaşlar. İşte o röportaj görüntülerini sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Dizi Haberleri.